Bizim için manevi değeri çok büyük olan Cumhuriyet'in yüzüncü yılının Süper Kupası'nı da kazandık. Üç ön eleme turu geçerek Şampiyonlar Ligi'ne yerimizi alıp mücadele ettik. Bu başarılar için başta Okan hocamız olmak üzere teknik ekibe, futbolcu kardeşlerimize ve tüm çalışanlarımıza teşekkürlerimi gönderiyorum. Bu sezon başında Şampiyonlar Ligi'ne katılamadığımız için de ayrıca çok üzgünüz. Şimdi bu üzüntüyü bir başarı hikayesine çevirmek için elimizde yeni bir fırsat var. UEFA Avrupa Lig, Avrupa Ligi'nde hedefimizi final olarak koyduk. İkinci hafta sonunda otuz altı takım arasında sekizinci sıradayız. Değerli Galatasaraylılar, ard arda çok önemli maçlar oynayacağız. Bu maçlarda taraftarlarımızın desteğiyle hedefimize doğru adım adım ilerleyeceğimize inanıyorum. Futbol takımımız ligde milli maç arasında lider girdi. Bu sezon sonunda yirmi beşinci şampiyonluğumuzu kazanmaya doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Beşinci yıldızı formamızda gururla taşımak için de hazırız değerli arkadaşlar. Son günlerde tartışılan konunun incelemesi için satılan tek bir biletin bile kaydı kuydu var. Yani kime verilmiş, kimden talep gelmiş, kim şey yapmış. Dolayısıyla bunlarla ilgili bize bilgi ve belgelerin ulaşması halinde yapılacak araştırmalar sonucunda da çok kolay bir şekilde olayları, failleri tespit etmek son derece mümkün. Kimse kusura bakmasın, ben artık bu yapılana dedikodu deyip diyorum değerli arkadaşlar. Eğer bir iddia olsaydı sahibi çıkıp elindeki bilgi belgeyle yapılması gerekeni yapardı. Soruyorum, elinizde bilgi belge var mı? Ben oradan duydum, ben bundan işittim, başka hiçbir şey yok. İlk günden beri aynı şeyi söylüyorum. Burada yine tekrar edeyim, babamın oğlu olsun, bu konuda bir yanlış varsa gözünün yaşına bakmam. Şimdi konuyu yargıya, konu yargıya intikal etmiş vaziyette, sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Değerli arkadaşlar, sizlerin bu konuda biraz sabırlı olmasını istiyorum. Konuyu son derece önemsi, önemli buluyoruz ve konunun üzerine gitmekte de son derece kararlıyız. Hukuki süreç dışında K P M G firmasıyla bir usulsüzlük denetim ve süreç iyileştirme raporu hazırlanması konusunda da anlaştık. Bundan ayrı olarak denetim kurulumuzda kendi bağımsız incelemelerini yapmaya devam ediyor. Öyle bir duruma düştük ki değerli arkadaşlar, sanki kara borsanın sorumlusu bizmişiz gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor.
Ben buradan tüm Galatasaray camiasına sadece bir soru sormak istiyorum. on sekiz kişiye soruşturma var diye başlayıp sonra yönetim kurulundaki arkadaşlarımı bu konunun içine sokmaya çalışan dedikoduları yapanlar Galatasaray'a verdikleri zararı hiç düşünüyorlar mı? Hem yönetim kurulu hem sizler için hem de büyük Galatasaray camiası için çok önemli. Yönetim olarak biz gerekli bütün araştırmaları yapıyoruz. Gerekli e, müracaatları da yaptık. Yani yapacağımız işlerden bir tanesi iç araştırma, e, profesyonel bir firmanın araştırması ve aynı zamanda da e, hukuka gitmek, savcılığa bu konuyla ilgili araştırma yapması için duyuruda bulunmak. Ben buradan sizlerden rica ediyorum. Bu konu konuşuldukça Galatasaray daha büyük zararlar vermektedir. Onun için değerli arkadaşlar biraz sabırlı olalım. Göreceksiniz çok kısa sürede bu araştırmalar bitecek. Onun sonucuna göre bunu tartışıp kendi aramızda konuşmamızda büyük fayda var. Ne bizim söylemlerimizden hukuk etkilensin, ne de bu işin içinde olduğu iddia edilen yönetim kurulu arkadaşlarımız yapılan bu dedikodulara bağlı, yapılan bu iftiralara bağlı kendilerinin suçsuz olduğunu ispat etme durumunda kalmasın. Eğer bir suçlu varsa kimsenin endişesi olmasın, cezasını da görecektir. Bir diğer tartışılan konu forma sırt sponsorluğumuz. Biz bu sözleşmeyi on beş Eylül'de imzaladık. Bir daha hatırlatmak istiyorum. Sözleşmeyi imzaladığımız şirket Avrupa'da birçok kulüpte de benzer sözleşmeleri imzalayan bir dijital spor haber portalı. Biz bu sözleşme için T F F'den yazılı onayımızı alarak ilerledik. on yedi Eylül'de bir takım iddialar ortaya atılınca dedik ki sözleşmeyi askıya alalım. Konu netleşsin, sonra devam ederiz. otuz Eylül'de T F F vermiş olduğu izni iptal etti. Biz de sözleşmeyi feshettik. Olay bundan ibarettir. Hiç kimse başka bir şekilde bu olayı tarif etmeye ve anlatmaya çalışmasın. Biz bu sponsorluktan bir kuruş kazanç sağlamadık. Bu sponsorluk olmadan da onların tek elden dağıtılan hesabı bile sorulmayan sponsorluk desteklerine karşı kazanmaya devam ederiz. Hiç merak etmesinler.